Herkese merhaba. Ben Semih Avcı. Armada Yazılım'da CAD Teknik Destek ve Eğitim Mühendisi olarak görev almaktayım. ArmadaWorks video serimizde şimdi sınırlayıcı kutu ve dosya tarihçesi komutlarının detaylarını inceleyeceğiz. SolidWorks montajımızı açtığımızda sınırlayıcı kutu ve dosya tarihçesi komutları yan yana yer almaktadır. Sınırlayıcı kutuya bastığımızda bütün montaja sınırlayıcı kutuyu ekle komutuyla tüm montajdaki parçaların hepsine sınırlayıcı kutuyu ekleyebilirsiniz. Sınırlayıcı kutu sizler için bir taşıma esnasında bir öngörü oluşturabilir veyahut da işleme esnasında ham madde açısından bir ön satın alma bilgisi oluşturabilir. Parçayı açıp inceleyelim. Sınırlayıcı kutu şu şekilde belirtilir ve Properties'e gelirseniz konfigürasyon özelliklerinde, özel özelliklerinde sınırlayıcı kutunun genişlik, yükseklik ve kalınlığına ulaşabilirsiniz. Yani 720, 705 ve 75 şeklinde bir sınırlayıcı kutusunun olduğunu söylüyor. Üzerinden ölçü alamazsınız burada. Direkt Properties'teki ölçüleri dikkate almanız gerekir. Dosya tarihçesine geldiğimizde, dosya tarihçesine tıkladığımızda bu parçanın bakın oluşum aşamalarının unsur olarak oluşum tarihlerini, kimlerin oluşturduğunu, oluşturulma versiyonlarını ve düzenleme tarihlerini görebilirsiniz. Doküman geçmişi ile bakın hangi versiyonlarda kayıtlı olduğunu, hangi servis pack'te kayıt olduğunu, son kaydedenin kim olduğunu. Bakın benim bilgisayarda başlamış görünüyor şu anda. 2016'da başlayıp şu an Connected SolidWorks 3D Experience olduğu için buradaki versiyon <laughs> yazmıyor şu anda. Şuradan 2024 servis paketini görmüş oluyorsunuz. Buradan isterseniz dışa aktar komutuyla Excel dosyası olarak bunu dışa aktarabilirsiniz. Unsur geçmişinde de parça hareketlerini görüp ona göre 2000, bazen eski parçalarınızın hangi versiyonlarda olduğunuzu hatırlamak zor olabilir. Burada bu versiyonları görmüş olursunuz. ArmadaWorks'te sınırlayıcı kutu ve dosya tarihçesi komutları da bu şekildeydi. Teşekkürler.